Hoş geldiniz ağalar.
Telaşlı zamanda geldik, kusura kalman.
Lakin işimiz acele. Ağamın diyecekleri var.
Buyur Cafer Ağa. Elimizden gelen bir iş ise...
Hayırlı bir iş için kapındayız. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle küçük kızın Cemile'yi istemeye geldim Üzeyir'e. <laughs> Bilesin ki yeminli geldim Üzeyir'e. Kızı alıp buradan gideceğim. İşte başlığın, aha!
Cafer Ağa, pek mi büyük sıfatlı bir ağa olduğunu bilirim. Hürmette kusur etmek istemem. Lakin bu işin mümkünü yok. Kızım yaşça pek küçüktür. Ana kucağından kopmasına vakit çokça gerek.
Başkaca sözün yok mudur Üzeyir Ağa?
Yoktur ağalar, buyurun başlığınızı.
Cafer Ağa gönlünden kopanı geri almaz. Günah bizden gitmiştir. Gayrı bundan sonrası bizim bileceğimiz bir iştir.
Cemile, ne ağlarsın orada, bir derdin mi var?
Kurbanın olam oy babam, beni Cafer Ağa'ya gelin yollama. Zalıma boynu bükük kul etme, ayağının tozu olurum, beni ona verme.
Cafer Ağa sualinin cevabını alıp gitmiştir. Seni ona verici değilim. Tasa etme.
Ula şimdik tetik durasınız. Lafıma iyi kulak veresiniz. Cafer beyiniz bey olduğundan keri böyle dara düşmemiştir. Eşittiniz mi?
İşittik ağam.
İyi. İyi. Dinarlı Üzeyir'in güzel kızı Cemile'ye aklım takılmıştır. Gönlümü ona gevşetmişim. Lakin sıfatı bozuk Üzeyir kızı bana vermemiştir. Gayrı bu mesele inatlık bir mesele oldu.
Ben kaçırırım kızı, gözünün yaşına bakmam.
E, sah mı dersin? İyi. Gel gelelim işin sonu boka vardı mı halimiz yamandır. Böyle bilesin.
Emrin başım üstüne.
İyi. Mehmet! Buyur ağam. Hele gel, gel! Bunu yanına katıp tez elden Üzeyir'in toprağına götüresin. Kızı iyi bellet ki bir namertlik dönmeye.
Tasa etme.
Bayram! Üç günün sonunda bu iş olmazsa, şahan kuşu gibi tepene çökerim. Haberin ola!
Ocağımızda ne ararsın? Korkuttun beni! Senin fikrinde kötülük yatar be!
Fikrimde kötülük yoktur Cemile. Dilersen yemin vereyim, hasretinden içim yanmış. Seni görmeye gelmişim.
Sokulma! Sokulma! Oy babam, yetişin! İbrahim!
Bağırmasan olmaz mıydı sanki?
Üzeyir emmi, İbrahim emmi, Cemile imdat çağırır, koşun!
Kızım nerede?
Ha şurada.
Git gayrı, kaç buradan! Babam gel seni görürse yanar kül olursun.
Yanacağım kadar yanmışım ben. Kaderde ölmek varsa, senin uğruna ölmek evladır. Kaçmayı kendime yakıştıramam.
Kurbanın olam yiğidim sus. Kimselere görükme. Senin yüreğin cevahirdir, anlamışım.
Kız ne olmuş ki yılan sokmuş gibi çığırırsın?
Cafer Ağa adamını salmış, çok korktum.
Ne? Vay imansız vay! Vay kitapsız vay!
Zorla dağa kaldırmaya uğraştı. Ünledim de elinden güç halden kurtuldum.
Cafer eşkıyası ocağımıza kadar girmiş de haberimiz yok. Düş peşime!
Demin bana ettiğin laflar esah mıdır yiğidim? Bana sevdalandığın doğru mudur?
Sana vurulmuşum Cemile, görmez misin sana baktıkça içim ısınır, yüreğim şenlenir.
Sevindirdin beni.
Razı gelirsen seni anama götürmek isterim. Iraz anam başkadır Cemile. Iraz anam er kadındır ve de gönlü zengin, başı diktir. Seni görmek, sırma saçlarını okşamak ister.
Demek yanına çağırır beni.
Yarın pınar başına inersen, atımın terkisini atar, Iraz anamın yanına götürürüm seni. Gelici misin, kalıcı mısın?
Geleceğim yiğidim, sen tasa etme. Üzeyir babamın öfkesi burnundan fışkırmakta. Tedbirsiz çıkarsan başına kötülük getirirler. Bekle de haber edeyim. Yolun rastgele olsun yiğidim.
Yarın geleceğim Cemile, de bana sözün söz müdür?
Sözüm sözdür yiğidim.
Kimsin?
Benim ana, oğlun Hasan Hüseyin.
Elimi öpersin, lakin keyfin bozuktur. İyice avariliğe vurmuşsun oğul! Böyle vakitsiz, tozutmuş, nereden gelmektesin?
Kasabaya indim ana, bir de ne görsem, yer yerinden oynamakta.
Hayırdır?
Herkesler can telaşına, mal telaşına düşmüş. Düşman gavuru İzmir'e tüm askerini dökmüş. Yakıp yıkmakta, tuttuğunu kesmekteymiş.
Deme!
Kaptırmış üstümüze geliyor dediler.
Deme!
Padişahımız düşmana ses etmezmiş. Acizliğinden dilini yuttu derler.
Zaten bunca senedir padişahın hangi bir hayrını, mürvetliğini görmüşüz? Bizimki hep fukaralık değil mi?
Düşmanın bizim buralara ulaşması yakınmış. Çok sürmez dediler.
Kurban olduğum bayramım! İşittin değil mi? Bu başımıza gelen ne iştir?
Gavurun geleceği varsa göreceği de var ana, tasa etme.
Kös kös düşünürsün oğul. Nedendir?
Cafer ağamızı düşünürüm. Üç nikahlısı varken dördüncüye sıvanmakta. Kızı kaçırmamı bekler. Lakin hakikati sorarsan, hiç gönlüm yoktur. Hay yavrum, ne? Beygir yoruldu, biraz soluklanmak ister. Hele sen şurada otur biraz bakalım.
Bir atlı gelmekte yiğidim. Lakin bunun gelişinde bir hayır görmem. Böğrüme bir sancı düştü, korkarım. Benden ırak durma.
Aleyküm selam Bayram. Yolumu gözetlemektesin, anlamışım.
Ee, nasılsın bakalım güzel Cemile? Üzeyir'in bir tanesi, kıymatlısı Cemile. Baban seni vermedi. Emme gel gelelim Cafer Ağamın hükmü dağa taşa geçer. Sıran gelmiştir, gayrı düş önüme. Cafer Ağam seni bekler. Ona karılık edeceksin.
Iraz'ın oğlu, bu bana ettiğin reva mıdır? Bana sevdalandığını söyledin. Diller döktün, göğünümü aldın. Erliğine, yiğitliğine, güzel gözlerine vuruldum. Tatlı sözlerine inandım. Kendi rızamla baba ocağımı terk edip kapına kul olmaya geldim. Beni bir zalimin pençesine bırakırsın. Şimdi bu hak mıdır? Ya beni al, Iraz anama götür. Erim, erkeğim ol. Seni evimin, ocağımın direği bilip sana sığınam. Ya da bırak, vuram hançeri böğrüme.
Yolumuz uzun, yürü gayrı.